Kankalar Oyundan yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle dışarıyı tanıtacağım, evin dışarısını. Evin dışarısını dedim de vlog işte, vlog. Kısa bir vlog çekeyim dedim, beş dakikalık, on dakikalık. Evin içini göstermek istemem, acayip dağınık. Böyle bir video çekmekle niye böyle bir şey yapıyorsam. Neyse. İşte BİM var. Şurası BİM. Bilmem yeni açılış mı açılış oldu geçen. Karşısı. Bura harbiş bir. Burada okulumuz var. Okulum. Şurası okulum, gördüğünüz bina. Ankara, Batıkent, Mesa. Yeni mahalle. Bu yani ya dışarıda da yağmur var, tık tık diye ses geliyor. Güzel anı değer, değerlendireyim dedim. Bu araba kötüymüş be. Şu karşıda Uğrak cam şey, caminin orada Uğrak Çarşısı var. Ankara'da oturan Aa, teyze geçiyor. İşte bizim de böyle bir yer yani, ne diyeyim. Dünyada güzel bir yer mi kaldı? Baksanıza dolu yağıyor. Gerçi göremezsiniz, ben görüyorum. Parm par o kadar değil be, o parmağım değil. Şu parmağımın ucu kadar bir şey yağıyor. Gerçi o kadar olsa görürdünüz. Yüzümü gördünüz demin. Gördünüz mü bilmiyorum. Görmediyseniz de göstereyim. Selam. Ee, başka ne diyebilirim? Neyse, döneyim düz kameraya. Ne diyeyim başka? Evimin adresini vereyim. Gerçi öğrendiniz öğreneceğiniz kadar. Oo, ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim kalmadı. Gelecek serilerden bahsedeyim. Clash of Clans. Göstereyim mi be? Vlog gider. Neyse sonra gösteririm. Ee, gelecek seriler Clash of Clans isterseniz Minecraft gelecek. Çektim demin videosunu. Olmadı. Ne, nasıl olmadı? Çektim. Benim bir sorunum var. Mobizen var ya, şu lanet olası Mobizen. Videonun başlarını kaydetmiyor. Ben merhaba arkadaşlar diyorum, ses çıkmıyor. Hatta bu videoda belki olur öyle. Olabilir. Demeyin tam olur. Hmm, sonra Bu videoda da kesmedim. Gerçi biraz bekledim. İşte oldu öyle. Çekmedim ama oradan koyacağım büyük ihtimal. Bayağı köy buldum. Kocaman. Öküz gibi. Keşke silmeseydim, koysam mıydım baştan. Hmm. Bir de ha ileride gelecek Minecraft gelecekti. Şey, kopyacı Tom var. Onu oynadım. Abim sildi videosunu. Koyamadım. Baştan başlayacağım. Onu bitireceğim. Kopyacı Tom ikiye başlayacağım. Aa iyi, güneş çıktı be. Bir ara dışarıda da vlog çekerim. Günlük vlog tarzı mı çekeyim videoları? Her gün beş tane oyun yükleyeyim sizin. Şeyin mobille o kadar zor değil yani video çekmek. Değil mi yani? Bilmiyorum aslında yani. Kamerayla çekiyorum şu anda vlogu da. Bulamadım bunun için uygulama. Ne diyeyim yani başka? Hmm, ne diyeyim ne diyeyim. Tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa söyleyin, oynayayım. Skype grubu kuracağım. Skype. Sonra Facebook grubu kuracağım. Kurabilirsem. Denedim geçen olmadı. İsmimi söylemeyeceğim. İsmimi söylemeyeceğim. Neden benim normal bu kanalı açmadan önce kişisel şeyim vardı benim, face'im. Sonra işte kanal kurdum. Herkes şey istek kadar. Bir dakika. Video bir saniye kapa durdurdum şeyden. Böcek geldi kameraya ha. İşte ne diyeyim yani başka. Skype adresinden yani multiplayer oyunlar var. Oynarız. Beraber bir araya gelebilirsek. Ee, multiplayer mesela denesek Pixel Gun oynayabiliriz. Beraber Skype'lı. Sohbet edebiliriz videoda. Hatta ileride vloglarda Skype grubu kurduktan sonra ismimi söylesem mi ki? yüz abone olmadan asla olmaz. Ee, sonra ne gelebilir video olarak? Tavsiye ettiğiniz oyunlar dedim. Kendimi göstereyim ya. Hep oraya gösteriyorum. Kendimi göstereyim.
İşte tavsiye ettiğiniz oyunlar olabilir. Bayağı leke var camda ya. Silsem diyeceğim böcek gitmiştir. İşte böcekten korkarım, ısırdı küçükken. Sonra işte düşünüyorum, oyun düşünüyorum çekecek. Pixel Gun desem bölüm bölüm çekilecek değil. Öyle de çok zor. Korkuyorum zombilerden falan tek başımayken. Walking Dead çekebilirim. O da iki sezon. Hmm, sonra ne yapabilirim? Vegas Gangster çekebilirim. Fiction. Ama çok kasıyor Minecraft'ta o zaman ya. Vegas Gangster'de. Sonra tavsiye ettiğiniz oyunlar büyük ihtimal Clans of Clans bölüm bölüm mü çekeyim? Baştan başlayıp mı çekeyim? Şimdi oynadığım çarla mı çekeyim? Onu da siz söyleyin. Boş kalan bir tane çarım var. Söyleyin. Sonra Minecraft'la ilgili oyunlar ararım olmadı. Vlog çekeceğim çoğunlukla dediğim gibi. Temin arkada ne güzel çiçekler var. Çiçekler dursun şöyle arkamda. Hmm, kameraya bak. Hmm. Sonra ne gelebilir? Dışarıda bir şey var ya, ona bakın. Köpek seviyorlar ya. Canım çekti. Bakayım kaç dakika olmuş ya. on dakikalık yapayım. sekiz dakika olmuş. İşte dediğim gibi yüz abone. Hayda, ne oldu be? Ne güzel vlog, ne ne ne. Hah, geldim. İşte ne çekebilirim başka? Bilgisayarım gelince Happy Wheels mutlaka gelecek. Kaşık. Sonra ne gelebilir? Ne gelebilir? Ne gelebilir? Düşünüyorum. Bilgisayar Counter Strike çekebilirim küçük bir ihtimal. Minecraft kesin gelir. Yükleyebilirsem. Sıkıntı oldu. Diğer bilgisayarı yüklemeye çalıştım. Virüs virüs bulaştı. Sonra dışarıda videolar çekerim. Futbol futbol oynarken. Bilgisayardan sonra bilgisayardan Walking Dead çekebilirim belki. Sonra ne çekebilirim? Ya, kamera niye kararıp duruyor?
Güneş vuruyor yüzüme de şöyle yapayım. Yine başladı yağmur ya. Bizi sevmiyorum. Şaka yaptım. Çiçek gel buraya. Sonra ne yapabilirim? Bilgisayardan düşünüyorum. Konuşacak bir konu bulamadım. Bundan sonra vlog çekersem konuşacak bir konu konuşacak bir konu seçerim. Büyük ihtimal. Gezecek gezecek konuşmam. Bu videoda işte ne diyeyim, küçük dışarıyı seyretme vlogu oldu. Son bir kez daha dışarıyı göstereyim. Şu karşıda park, okulumuz, spor parkımız, caminin ora Uğrak Çarşısı, Granit sitesi, Harmiş bir sitesi. Hatta dışarıyı gösteremem gerçi ya. Kuşumuz. Ne yazık ki dışarıda Bimimiz. İsmini unuttum sitemiz. Arabalarımız. Bu kadar yani. Ne diyeyim? Bir ismini bilmediğim bir yer okuyamıyorum. Gözlük takıyorum. Ha. Sonra ne yapabilirim? İşte bir şeyler bakarım ben. Videoyu da bitireceğim şimdi. Bitiriyorum hatta. Like atmayı, abone olmayı, özellikle abone olmayı. Dur, baştan başlıyorum. Like atmayı, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar dediğim gibi olmadı, hatta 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 siz konuyu seçin. Ne konuşalım? Söyleyeyim yorumlarda lütfen küfür etmeyin. Anneme, annem görürse ayva gitti. Neyse, karışmaz annem. İşte başka saçım dağınık be. Başka ne çekebilirim? O size kalmış bir şey. Yine parmağım kadar yağmaya başladı. Dayanamayacağım, ismimi söyleyeceğim. yüz aboneye geçince ismimi de söyleyeceğim. Adresi de vereceğim. Gelmeyeceksiniz. Kapıyı açmayacağım. Evde yalnız olacağım. Daha bir abonem de bile yok. Üç izlenmeden başka dört izlenme. Ka- kanalımız o kadar popüler değil. Popüler değil. Ben aradım. Annemin telefonundan, abimin telefonundan çıkmadım ben. Nasıl olsa sizde nasıl çıktı ben de bilmiyorum. İzleyenler varsa da şey yapsın. Yorum atsın lütfen izleyenler varsa o videoları. Videoyu. Dediğim gibi like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ha? Neyse hadi bay bay.